Merhaba arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji'ye hoş geldiniz. Bir telefon aldınız ve telefonda bu şekilde bildirimler uzun süreli ekranda kalıyorsa çözümü şu. Bu telefonumuz Samsung Galaxy serisinden S yirmi F Edition diye geçiyor. Bu süre uzun süreli kalıyorsa yapacağımız işlem bu. Ben bir ekran görüntüsü aldım. Ee, şu şekilde. Telefonumuzun ayarlar kısmına geleceğiz. Ayarlar kısmında erişilebilirlik kısmına geliyoruz. Şöyle bulmaya çalışayım. Erişilebilirliğe geldikten sonra burada gelişmiş ayarlar bölümüne geliyorsunuz. Daha sonra da harekete geçme zamanı. Evet, telefonu ilk aldığımızda bu iki dakikaydı, iki dakikaydı. Ve bu bildirim sürekli ekranda kalıyordu uzun süreli ve bazen de bir işi yapmamızı engelliyordu ve sinir bozucu oluyordu. İşte bunu ben varsayılan çevirdiğimde otomatikman o bildirim çok kısa bir süre ekranda gözüküyor ve kalkıyor arkadaşlar. Siz de buradan düzeltme yaparsanız bu problemi çözmüş olursunuz. Tamir Takım Teknoloji'de yeni faydalı bilgilerle buluşmak dileğiyle. Saygılar, selamlar.